Evet arkadaşlar, bugün yeni eee, bir şey bir şey kurdum. Eee, eğer bu video on like alırsa e, adlarınızı e, adlarınızı yoruma yazın. Ben sizinle arkadaş olacağım. Ya da e, yazmak istemiyorsanız, üşeniyorsanız ben e, hemen adımı söyleyeyim, yorumlara da yazarım. E, neydi? E, büyük, büyük harfle Y T, onlar büyük harf. Alt tire şöyle çizgi. Ondan sonra e, büyük harfle büyük harf M. E,
Mustafa sen ne diyorsun? Bir yandan sen bağırıyorsun, bir yandan eşin bağırıyor.
dur ben odaya gideyim. Arkadaşlar odaya gidip geliyorum.
Soğuk bebeğim.
Arkadaşlar en baştan söylüyorum. Ee, büyük harfle Y T yazıyorsunuz. Alt tire büyük harfle M e, M yazıyorsunuz büyük harf. Ondan sonra e, Mustafa yazıyorsunuz. Ondan sonra büyük harfle P e, Pro yazıyorsunuz. Ve bu kadar. E, yanlış söylediysem yorumlara yazarım ben. Görüşürüz.